Evet arkadaşlar, şu anda Central Park'tayız. <laughs> Cüneyt Özdemir gibi yapayım mı ya? Yok yok.
Julia Garner, anlat bakalım.
Cüneyt Özdemir'i gören varsa Allah aşkına söylesin. Buralardaysa kendisiyle video yapmak isterim. Çok seviyorum videoları. Beni aşırı güldürüyor.
You're doing good.
Bugünkü konumuz Central Park'tan yine Central Park'ı bir yandan gösterirken bir yandan Amerika'da erkek erkeğe evlilik yapan bir Türk'ten bahsedeceğim. Kişiden bahsederken isim, boy, yer, tip hiçbir şey kullanmayacağım.
I don't know. Wherever you want to go.
Çünkü kendisiyle 2 yıldır falan konuşmuyoruz. O yüzden muhtemelen bu videoyu zaten yapmamı istemeyecektir yani. Kendisi zaten bunu saklıyor. Ben zaten sakladığını öğrendim. Ama kendisinin ismini falan vermeyeceğim için bir problem olmayacak yani. Kim olduğunu siz bilmeyeceksiniz. Ben biliyorum. What do you do? You don't have to do this. Look, it's gonna be like this. Şimdi ben Amerika'ya geldim. Bu arkadaşla tanıştım. Bana dedi ki ben dedi burada evlilik yaptım, öyle kaldım dedi. Evlilik aracıyla burada kaldım dedi işte. Kızla tanıştım barda, şöyle oldu böyle oldu falan dedi. Kızın fotoğraflarını falan gösterdi.
Go left.
Ben dedim ki ne güzel, ne mutlu sana falan. Sonra aradan ben zaten çocuktan böyle biraz çok ufak şüpheleniyordum. Tamam mı? Böyle biraz hani ya hiç gay arkadaşınız olduğunu bilmiyorum. Benim yurt dışına çıkana kadar hiç olmamıştı. Yurt dışında işte Amerika'da, İspanya'da falan karşılaştım. Böyle biraz şey olurlar hani böyle ufaktan ya biraz kırık olurlar böyle, seksist bir söylem kullanmak istemiyorum ama böyle ufaktan böyle bir hani <clears throat> değillerdir de böyle biraz daha ay ayol falan, ay ayol demiyordu da yani biraz daha böyle ya kırıktı işte ya, siz anlarsınız onu. Kesinlikle yargılamıyorum bu arada. Bakın kesinlikle LGBT'ci dostlar kutlayayım şimdi aa ne diyor falan demesin. Bana ne, herkes ister istediğini olsun, beni hiç ilgilendirmiyor.
<laughs> Oh my God. No,
Neyse şimdi Amerika'da erkek erkeğe veya kadın kadına evlilik serbest. Yani serbest değildi. Serbest oldu birkaç sene oldu hatta, bunun yürüyüş falan yapıldı. Bütün state'lerde şu an serbest mi bilmiyorum. Ama çoğu state'te serbest. Hatta Providence var burada. Benim work and travel yaptığım yerin, yani Cape Cod'ın en sonunda Providence diye bir town var. Bu gaylerin şehri. Oraya bir gidiyorsun herkes gay, lezbiyen, işte her yerde LGBT bayrakları falan. Burada relax artık. Avrupa'da da normalleşiyor. Türkiye'de de normalleşmesi lazım. Yani bir insan kızla kız, erkekle erkek ilişki yaşayabilir. Bu onların dışında bizi, yani dışarıdaki insanları ilgilendirmez. Bana ne? İstediğini yap. Cem Yılmaz diyor istersen krem peynire tap diye. Aynen, istiyorsan git maymunla yaşama da.
I'm saying Ashkam.
Aşkım.
Ashkam.
So,
Be careful, <laughs> you're gonna fall down here.
I fall down.
Yeah. You might fall down. And it's not gonna be a good video.
Neyse bu benim görüşüm. Bu bana göre. Siz de kendi görüşlerinizi belirtin. Şimdi çıkıp toplumun ahlakını bozuyor. Bunlara izin veremeyiz deyip aynı zamanda Ensar Vakfı'nda çocukları tecavüz edildiği zaman işte vakıftır bir kere olur, ne yapalım vakfı mı kapatalım, ya da tecavüze yasa çıktığı zaman işte devlet büyüdür bir bildiği vardır diyorlar. Onu iki insanın birbirini sevmesine geldiği zaman kin kusuyorlar. Öldürelim, gebertelim falan. Ya kardeşim adamlar böyle doğuyor. Böyle doğuyor. Yani bunu sen ne yapabilirsin? Ben gittim İspanya'da, yemin ediyorum çocukla tanıştım.
Çocuk gay, diyorum ki ya oğlum sen hani ya kızlar diyorum çok güzel be. Anladın mı? Kızlar diyorum yani. Git diyorum bir kız da denedi falan filan diyorum. Denedim diyor çocuk. Olmuyor diyor yani. Olmuyor. Ben diyor doğduğumdan beri diyor erkeklerden hoşlanıyorum diyor çocuk. Kızlarla bir ilgim yok diyor benim. Bu çocuğa ne yapabilirsin? Erkekler şu an kızlardan hoşlanıyoruz. Erkekler bize iğrenç geliyor böyle kusasın geliyor. Ona da aynı şekilde kızlar arkadaş gibi geliyor. Arkadaş olarak okeyler diyor. Ben kızları ilişki açısından düşünemiyorum diyor. Ve çocuğun sevgilisi vardı yani orada erkek. Neyse. Bu konuyu fazla deşmeyeyim. Siz yorumlarınızı yazarsınız. Çocuğa geri dönelim şimdi. Bana böyle dedi işte kızla evlendim, barda tanıştık falan. Kızın fotoğraflarını gösterdi. Ben de tamam dedim kardeşim ne güzel mutluluklar falan. Sonra aradan biraz zaman geçti. Başka bir arkadaş dedi ki bana ya dedi o dedi erkekle evlenmiş dedi. Dedim ya siktir lan hani. O zamanlar eşcinsellere karşı bakış açım biraz daha böyle kapalı. Şu an daha çok ülke görünce, daha çok insan tanıyınca, daha çok kafam açıldıkça bunun onların arasında olduğunu beni ilgilendirmeyeceğini düşünüyorum. Neyse ben inanmadım. Sonra çok sağlam bir kaynaktan, kaynağın ismini vermeden öğrendim ki öyleymiş gerçekten. Ya dedim var ya ulan madem bir şey yapıyorsun arkasında dur diyeceğim şimdi. Adam nasıl dursun? Türkiye gibi bir toplumda, yani bizim toplumda bunlar normal şeyler değiller. O yüzden adam Türkler öyle söylüyormuş yani. Ama az çok böyle bir şeylik vardı, bir kırıklık vardı adamda. Eğer videoyu izleyen gay arkadaşlarımız, lezbiyen arkadaşlarımız varsa buraya geldiklerinde eşcinsel evlilik yapabilirler yani. O da yine Amerika'da kalmalarını sağlıyor. If you like record this here and here, it'll be like, wasted video.
What are you talking about? I'm trying to follow you.
Okay.
He's so bad. I'm trying my best not to fall and record you at the same time.
Okay, we've been here for too long. Let's cut it. Ben sonra öğrendim. Zaten o sırada muhabbeti kesmiştik başka bir sebepten dolayı. Biz bir yıldır falan konuşmuyorduk. Ben öğrendim. Bunun üzerine bir yıl daha geçti falan. Yani bayağıdır konuşmuyoruz. Eğer bu videoyu izliyorsa da kendisi kim olduğunu biliyor. Bana yazsın artık. <laughs> Saçma sapan sebepten bir konuşmamazlık yaptık yani. Yazsın. Onu incitmeden bu muhabbeti anlatmışımdır. Yani erkek erkeğe evlilik de burada, kadın kadın evlilik de yapılabiliyor. Burada serbest, Amsterdam'da serbest, Avrupa'nın, İtalya'da serbest. Hatta bizim Salvatore çıldırmıştı. İşte çocuğu erkekle falan görünce böyle sen nasıl işte erkek olursun şöyle böyle falan. İstediğimle olurum ya dedi o da sana mı soracağım falan filan dedi böyle. Dedik hayır abi bazı diyor etik kurallar vardır diyor şimdi Salvatore. Ne gibi diyor mesela çocuk? Mesela diyor fil. Ben diyor fille gezemem sokakta. Fille gezersen millet bu ne der diyor. Bu da aynısı diyor <laughs> tamam mı? Öyle bir örnek vermişti. Bizde yasak kardeşim biz İtalyanlarda falan filan dedi. Sonra bir baktık İtalya'da serbestmiş. Bir sene mi 1,5 senedir mi ne serbestmiş. Avrupa'nın kısmi yerlerine serbest. Amerika'nın eyaletlerine tam emin değilim ama çoğu yerinde serbest diye biliyorum. Türkiye'de değil ama Türkiye'de binlercesi var. Eskişehir'de falan el ele görürsünüz yani. Bağdat Caddesi'ne falan gidin el ele gezen kişileri görürsünüz. Dediğim gibi onların hayatı bizi uzaktan yakından ilgilendirmez. Biz kimiz ki yargılayacağız. Central Park'tan gezimiz devam ediyor.
I was gonna fucking fall.
Oh my God. He is annoying, okay?
I am. I am. All right.
He's making me, like, this trip.
Camera woman. What camera woman does? Keeps the camera and shuts the fuck up, right? You keep talking.
No, we don't shut the fuck up.
You know, you keep talking.
Wow, I'm not gonna.
How much I'm paying you? $11 per hour.
You're not even paying me shit.
$11 per hour, okay? I'm paying you 11, okay, $11 per hour.
You should actually pay me.
So how many hours you recorded?
So,
Maximum one. One more and you got $22, okay? I'll give you 22.
no.
Right.
No, I need 20 per hour. Okay.
20 per hour?
Yeah. Please give me. Give camera woman.
Okay, that's enough. That's enough to shut the fuck up, okay?
Okay. Oh shit. You give me 100? Oh shit. Listen, I'm not giving it to you back.
Okay, so listen.
I'm not giving it to you back. It's my money now.
Okay.
You heard?
What was I saying? So, evlilikle ilgili şimdi erkek erkek erkeğe aşkım.
It's my money. Oh my God. He gave me $200. Look at that.
Evlilikle ilgili erkek erkeğe ve kadın kadına ben kendi görüşümü belirteyim. Şöyle bir sıkıntı var dostlar evlilikte. Herkes buraya gelip evlenmek istiyor ama sıkıntısı şu. Sen buraya turist vizesiyle geldin, öğrenciyle geldin, yatırımcıyla geldin. Bir vize türün var senin ve öğrenciysen ölene kadar buradasın zaten okula devam ettiğin sürece. Turistsen 10 yıllık veriyorlar. 10 yıl boyunca girip çıkabiliyorsun. Yatırımcıysan şirketin devam ettiği sürece buradasın ama evlendiğin zaman sana evlilikle o vizeni aynı anda tutturmuyor. Diyor ki kardeşim sen eğer evlenirsen parmak izini verip evlenmek için burada göçmen olan vize türüne başvurduğun zaman bunları kaybediyorsun. Mesela öğrencisin sen, okula gidiyorsun, master yapıyorsun. Master hala yapabilirsin ama öğrenci statünü kaybediyorsun. Çünkü evlendin. O F1 statün senin düştü. İptal. O artık yok. Eğer ki o saatten itibaren 3 sene içinde işler kötü giderse, ayrılırsan boom, bittin. O statünü geri alamıyorsun. Yani o yüzden kişilerin doğru kişiyi bulması, gerçek bir aşk evliliği yapması zaman alıyor.
Boom.
Kimisi mesela gidiyor parayla yapıyor. Yarısında kız daha fazla para istiyor. Bir şey oluyor, adamlar buluyor. Boom, patlıyorlar, hop deport ediyorlar Türkiye'ye. Hop işte red yiyor, şey yapıyorlar. Kaçağa düşüyorlar. Türkiye'ye dönüyorlar. Ya da ne bileyim en kötü ilticaya falan başvuruyor. Gerçek yapanlarda da dediğim gibi şu problem oluyor. Kızı çok fazla tanımadan yapıyorlar bazen. 2 ay 3 ay geçiyor aradan. 2-3 ay sonra kızın gönlü geçiyor. 5 ay sonra, 1 sene sonra kavga ediyorlar. Biri birini aldatıyor. Bir şey oluyor. Ayrılıyorlar. E senin 3 sene evli kalman lazım. 10 yıllık kartı alıp ondan sonra vatandaşlığa gitmesi için. Sen bunu yapmadığın zaman ne oluyor? Hıdıdı hıdıdı stili. Sen bitiyorsun. O yüzden bu konu önemli bir konu. Öyle ha ben bu giderim oraya birini bulurum evlenirim falan değil. Evlendin mi vizeni kaybettin. Bum. Güle güle. O vizene güle güle dedikten sonra diğer evliliğin kalıyor bir tek geriye. Bu sefer de onu 3 sene tutman lazım. O yüzden sıkıntılı süreçler. Ama yapan yok mu? Tabii ki var. Benim arkadaşlarımdan buldu. Bir güzel evlendiler. Çocukları olanlar var. Güzel Türkiye'ye gidenler, Türkiye'de küçük böyle bir nişan falan yapanlar var. O yüzden şey yapmayın yani. Karamsarlığa kapılın diye böyle negatif bir şey anlatmıyorum ama zor olduğunu söylüyorum. Öyle güllük gülistanlık falan düşünmeyin. Anlatabiliyor muyum? Gördünüz mesela kızla başladık, hop 3 hafta sonra bitti yani. Herkes hemen abi evlen, abi evlen, abi evlen diyor. Olabiliyor, olmaya da biliyor dostlarım.
Videonun sonuna geldik. O Türk kardeşimiz eğer ki bir izliyorsa videoyu, dediğim gibi bana yazsın. Instagram'da numaram da vardır sende. WhatsApp'tan da yazabilirsin. Aramızda bir sorun yok. Sadece mevzuyu anlattım. İsmini, ismini, yaşadığın yeri falan hiçbir şey vermedim. Umarım alınmamışsındır. Sadece enteresan başlık, hani erkekle erkeğin Amerika'da evliliği, Türk erkek Amerika'da erkekle evlendi. Enteresan başlık ki şimdi millet zaten giriyor, şöyle giriyor millet, onu fark ediyorum. Erkek mi, evlilik mi, siktir lan ne oluyor diye giriyor. O yüzden
<laughs> What was that?
I'm not gonna mock on anybody anymore, okay?
Huh?
I'm not gonna mock on anybody anymore. Like, when I mock, you're laughing.
Why? Oh, I can't laugh.
You can.
I can't.
You can.
Can?
You can.
But
UCAN.
you keep saying no.
But you laughed like I was bad, so.
No, it's funny when you laugh.
Is it?
Yeah.
Alright.
I think it's funny. I can't laugh. I'm not making fun of you.
You can make fun of me also.
I'm not making fun of you because I know how you get.
You can. You can't make fun of me though.
But thank you for paying me over $200 for recording this video.
Yeah, you're welcome. You're welcome. Okay, you see guys how much I spend in one video.
I love you.
So
$200. Look at that.
please, lütfen beğenin. Please like and comment. Yorum yapın. Bu evlilik hakkında ne düşünüyorsunuz? Bununla ilgili yorum yapabilirsiniz. Gayler hakkında benim görüşlerimin değişmesi, işte Türkiye'den çıkmamla beraber, yabancı arkadaş edinmemle beraber benim görüşlerimin değişmesi hakkında ne düşünüyorsunuz ve sizin görüşleriniz ne bu konu hakkında? Türkiye'de böyle bir evlilik sizce, erkek erkeğe, kadın kadına evlilik veya ilişki sizce normal mi yoksa toplumun ahlakını bozuyor mu diyorsunuz? Buna karar verin. Biz de okay, you can show all the place. Central Park'ta gezimize devam ediyoruz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu yaşam tarzına katılın. Boston'da, New York'ta, Kaliforniya'da. Bu arada Kaliforniya demişken Eylül'de Kaliforniya'dayız. Aslında her yerdeyiz. Görüşürüz.